Astigmat tipleri aslında farklı farklı gruplandırılabilir. Tabakalarına bağlı sebepler olabilir. Yine korneadakiler ise gruplandırılmıştır. Kurala uygun, kurala uygun olmayan astigmatizma, oblik astigmatizma diye genel olarak üç gruba ayrılabilir. Astigmatizmanın e, tipine göre tedavisi basittir. Eğer basit bir astigmatimiz varsa gözlük ve kontak lensle tedavi edilir. Bunları kullanmak istemeyen bir kişi varsa lazer cerrahisi uygulanabilir. Süreç gayet hızlıdır. Ee, yine mesela astigmatımız eğer keratokonus gibi bir hastalığa bağlıysa ya da mesela lensimizdeki katarak bir astigmatizmaya bağlıysa bunlar da yine cerrahi gerektirebilecek diğer sebeplerdir.